Çok fazla biber gazı var. Duyabiliyor musunuz?
Duyabiliyoruz Barış. Aktarmaya devam edebilirsin lütfen.
Evet, çok biber gazı sıkıldı. İnanılmaz bir derecede polis biber gazı sıktı. Taksim Meydanı'nda biber gazı sıkmamışlardı. Suyla müdahale etmişlerdi.
Evet.
Şu anda İstiklal Caddesi tam bir gaz bulutuyla kaplı. Yani belli ki polis meydana doğru insanları götürdü. Herkes o arabanın arkasından gitti ve birdenbire polis gazlı müdahaleye başladı. Ve o gazlı müdahaleden dolayı da insanlar şu anda kaçışıyorlar. Ben biraz da tabii tecrübeli olmanın hasebiyle hemen alanı görebileceğim bir yere girdim. Bir dükkana girdim. Şu anda sokağı görüyorum. Şu anda bizim bulunduğumuz kafenin camları bantla kapatılıyor.
Şu anda ekranlarımıza görüntüleri de aktarabiliyoruz.
Esnaf burada.
Bir taraftan İstiklal Caddesi ekranlarda.
Aha, evet. Yani ben şu anda caddede insanlar kaçışıyorlar. Ona önemli oranda kaçıştılar ve ben de tabii bir yere girmek zorunda kaldım.
Hı hı.
Çünkü inanılmaz bir gaz bulutu kapladı. Şu anda bizim bulunduğumuz sesleri de duyuyorsunuzdur mutlaka.
Barış, şu anda herhangi bir sağlık müdahalesi gerektiren bir durum var mı orada? Vatandaşlardan etkilenenler, sağlık tedaviye ihtiyacı olanlar var mı?
Yani bir şey söylersem yalan olur, yanlış olur.
Hı hı.
Onu bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Şu anda bulunduğumuz yer camların araları bantlarla kapatıldı. Gazın içeriye girmesini engellemek için. Bir yandan da insanlar tabii daha güvenlikli bir yere gitmeye çalışıyorlar ve benim görebildiğim şu: inanılmaz bir gaz bulutu var ve insanlar kaçıştılar. Çünkü gazın karşısında dayanabilecek bir durumda değil. Şu anda da evet, bir ambulans geldi İstiklal Caddesi'ne. Evet, şimdi bizi de uyarıyorlar bir üst kata çıkmamız. Bir saniye, ben hemen bir üst kata çıkayım, daha güvenli bir yere çıkmamızı istiyorlar. Bir kafeye girdik. Oradan da hemen yanından bir saniye bir cam kenarına geçmeye çalışıyorum. Bir saniye.
Evet.
Evet. Bir saniye, hemen 30 saniye içinde arkadaşlar.
Sen üst kata çıkarken Barış, ben de bir haber iletmek istiyorum bu arada izleyicilerimize. Hürriyet'in haberine göre Taksim'de polisten CNN muhabirlerine küfür edildiği yönünde iddialar var. Bugün Taksim'de düzenlenen karanfil eyleminde CNN'in ekibi, CNN International'ın ekibi, Türkiye'de görev yapan muhabirleri şok bir iddia ortaya attı Twitter üzerinden. Sivil polislerin kendilerine küfür ettiği yönünde iddiaları var. Bu tarz mesajlar atmış bulunuyorlar.